Herkese merhaba. Videomuza başlamadan evvel size kısa bir soru sormak istiyorum. Bugün şu ana dek kaç adet web sitesini ziyaret ettiniz? Şu anda YouTube'da bulunuyoruz. Tamam, bu birinci web sitemiz. Peki daha öncesinde hangi web sitelerini ziyaret etmiştin? Instagram olabilir, LinkedIn olabilir, X olabilir. Peki tüm bu bilinenlerin haricinde internette gezinirken dikkatini çeken bir web sitesi olduğunda veya araştırma konusu içerisindeyken herhangi bir web sitesini ziyaret ettiğinde bu web sitesinin güvenli olduğundan veya güvenilir olduğundan nasıl emin olabiliyorsun? Veya hiç bu konuyu düşündün mü? Veya bunları bir kenara bırakıp internette çok beğendiğin bir görseli veya bir video içeriği veya sıkıştırılmış bir not dosyasını indirmek istedin. Peki bu indirdiğin dosya senin bilgisayarına, senin kişisel verilerine zarar vermeyeceğini veya çalınmayacağını nasıl anlarsın? Bundan nasıl emin olabilirsin? İşte tam da bu noktada hem siber güvenlik sektörü içerisinde sıklıkla kullanılan hem de günlük internet kullanımı yaşantımızda ve bazı şeylerin güvenliğini teyit etmemiz için kullandığımız bir web sitesi var. Şimdi hadi gelin bu web sitesini birlikte inceleyelim. Bahsetmiş olduğum web sitesinin ismi virustotal. Arama motorunuza girip VirüsTotal'i arattığınız zaman virustotal.com web sitesine erişerek sitemizin içerisine girelim. Görmüş olduğunuz gibi bizi burada 3 farklı kategori içerisinde bir menü karşılıyor. File, URL ve Search kısmı olarak. Eğer ben internetten bir dosya indirdiysem veya sıkıştırılmış bir dosya indirdiysem bu hiç fark etmez, formatı fark etmeksizin buradan Choose File diyerek indirmiş olduğum dosyayı VirüsTotal'e tarattırabilir ve içerisinde herhangi bir tehdit olup olmadığını algılayabilirim. Bunu virustotal benim için ücretsiz olarak analiz edebiliyor. Haricinde herhangi bir web sitesini ziyaret ettiğimde bu web sitesinin zararlı bir içerik barındırıp barındırmadığını veya içerisinde benim güvenliğimi tehdit edecek zafiyetlerin olup olmadığını yine virustotal ücretsiz olarak analiz edip bana çıktılarını verebiliyor. Hatta gelin şimdi bir görsel indirerek bunun testini sağlayalım. Freepik.com adresine gidip herhangi bir görsel indireceğim. Siber güvenlikle alakalı bir görsel arıyorum. Şu an neden görsel üzerinden denemesini yapıyorum? Takdir edersiniz ki görseller de içerisinde zararlı içerikler barındırabiliyor veya içerisine sıkıştırılmış halde virüs dosyaları yerleştirilebiliyor. Bu anlamda internetten indirmiş olduğunuz her görseli de güvenmemek gerekir. Ya sadece görsel deyip geçip gitmemek de lazım. Doğrudan güvenmemek de lazım. Bu anlamda indirmiş olduğunuz her içeriği aslında bir güvenlik taramasından geçirmenizde fayda vardır. Şimdi ben görselimi indirdim ve virustotal üstüne gelip bu indirmiş olduğum görseli taratacağım. İndirmiş olduğum dosyayı taratmak için VirüsTotal'in içerisindeyken File sekmesi içerisinde Choose File butonuna tıklayarak dosyamı seçebilirim. Bu arada dikkat etmeniz gereken bir husus da var ki buraya VirüsTotal'e yükleyebileceğiniz maksimum dosya boyutu 650 MB'ı geçmemelidir. Choose File dedikten sonra indirmiş olduğum görseli seçip buradaki aç Butonuna tıklıyorum ve yüklemeyi onaylıyorum. VirüsTotal'e yükleme tamamlandıktan sonra kendi veri tabanı üzerinden çektiği verilerle karşılaştırarak ilgili dosya içerisinde herhangi bir güvenlik zafiyetinin olup olmadığını tarıyor ve daha sonrasında bana bunun sonuçlarını veriyor. Görmüş olduğunuz gibi indirdiğimiz görseli virustotal üzerinden tarattığımızda herhangi bir güvenlik zafiyetinin bulunmadığını bize söyledi. Peki bunu neye istinaden söyledi? Aslında az evvel de bahsettiğim gibi kendi veri tabanı içerisinde olan parametrelerle karşılaştırdıktan sonra herhangi bir güvenlik zafiyeti bulunmadığını bana belirtti. Buradan tespit kısmından, detection kısmından detayları görebiliriz. Buradaki parametrelerden hangisine hit edip etmediğini, hangisinde zararlı varsa olup olmadığını aslında bana burada belirtiyor. Şu an için bir tehdite, bir güvenlik zafiyeti oluşturabilecek tespite rastlamadığını bana belirtti virustotal. Hadi gelin bir de bunu bir web sitesi üzerinden değerlendirelim. Tekrar VirüsTotal'in ana sayfasına eriştikten sonra buradaki sekmeden URL'i seçiyorum ve taranmasını istediğim URL'i buraya gelip yapıştırıyorum. Hadi gelin benim web sitemi virustotal bir tarasın. Görmüş olduğunuz gibi ben kendi web sitemi virustotal üzerinden tarattım ve herhangi bir güvenlik zafiyeti oluşturabilecek bir bulguyla karşılaşılmadı. Burada dikkat edilmesi gereken de bir husus var. Virustotal az önce de belirttiğim gibi kendi veri tabanı üzerinden Zero Day atakları olsun veya daha öncesinde oluşmuş olan güvenlik zafiyetlerinin tespiti konusunda olsun bir veri tabanı var ve bu veri tabanı üzerinden yüklediğimiz dosya veya tarattığımız URL'e karşı bir analiz başlatıyor. Eğer kendi veri tabanında bulunan bir güvenlik zafiyeti varsa ve bizim yüklediğimiz dosya veya tarattığımız URL ile bununla karşılaşırsa bize burada uyarısını veriyor. Uyarısını verdiği zaman aslında bunun zararlı bir dosya veya zararlı bir web sitesi olduğunu anlayabiliriz. Fakat kimi durumlarda yine Zero Day atak meselelerinde virustotal anlık olarak veri tabanını güncelleyemediği durumlarda oluyor. Ki bununla sektör içerisinde karşılaştığımız kimi durumlarda oldu. Örneğin daha öncesinde çalıştığım kurumda zararlı olarak tespit ettiğimiz bir dosyayı test makinemize indirip akabinde VirüsTotal'e yüklemiştik. VirüsTotal'le taramaların sonucunda herhangi bir güvenlik zafiyeti oluşacak durumla karşılaşılmadığı belirtildi. Fakat aradan yaklaşık 5 dakika kadar geçtikten sonra tekrar bunu VirüsTotal'e tarattığımızda o dosyanın zararlı bulgular içerdiğini bize söyledi, tespitini gerçekleştirdi. Peki bu nasıl oluyor? Aslına bakarsanız her yüklenen dosyayla birlikte veri tabanıyla karşılaştırma yapıyor virustotal ve eğer bunun zararlı olduğuna dair bir tespiti varsa kendi veri tabanından çektiği bilgilerle bunu bize söylüyor. Peki o zaman neden söylememişti de 5 dakika sonrasında söylemişti? Oradan da bizim çıkardığımız sonuç şuydu ki içinde zararlı barındıran bir dosyaydı. Bir zero day atak meselesi söz konusuydu ve virustotal bunu tarattıktan sonra ilk taramasında herhangi bir bulguya rastlamazken zero day olduğundan dolayı ikinci yüklememizde artık bunun daha öncesinde çektiği hashlerle karşılaştırdığı bilgiler neticesinde Zararlı dosya olduğunu artık söylemiş oldu. Yani aslına bakarsanız VirusTotal'i açık kaynaklı ve kendini sürekli olarak güncelleştirdiğini söyleyebiliriz. Ama her denemede %100 güvenmekten ziyade bir kere daha belli bir zaman aralıklarıyla bir kere daha denemenizde fayda vardır. Bu anlamda VirusTotal'i kullanabilirsiniz. Özellikle indirmiş olduğunuz veya ziyaret edeceğiniz web sitesinin zararlı olup olmadığından emin değilseniz. Bu size aslına bakarsanız zaman kaybettirmez. Aksine ileride yaşayacağınız büyük problemlerin önüne geçerek öncesinden tedbirinizi almanıza olanak sağlıyor. Bu anlamda VirusTotal'i kullanmanızı da sizlere tavsiye ederim. Peki sen VirusTotal'i daha öncesinde kullanmış mıydın? Veya bu videodan sonra kullanmayı düşünüyor musun? Yorumlar kısmından fikir ve görüşlerini bu konu hakkında belirtebilirsin. Öyleyse başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıkla ve güvenle kalın.